Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ön söz. Bu ön söz Medine-i Münevvere'de bulunan mühim bir alim tarafından yazılmıştır. Büyük İkbal'e ait olan ön sözde demiştim ki, büyüklerin tarihi hayatları okunurken, ulvi menkıbeler söylenip aziz hatıraları anılırken insan başka bir aleme girdiğini hissediyor. Gönlünü tertemiz sevgi hislerinin ulvi ateşi yakıyor ve ilahi feyzi sarıyor. Tarih öyle büyük insanlar kaydeder ki birçok büyükler onlara nispetle küçük kalır. Tarihe şerefler veren erler anılırken yükselmede ruh en geniş alemlere yerden, bin rayihanın feyzi sarar ruhu derinden, geçmiş gibi cennetteki gül bahçelerinden. Bu derin hakikati ön sözü yazarken bütün azamet ve ihtişamıyla idrak etmiş bulunuyorum. Zira aziz ve muhterem okuyucularımıza en derin bir ihlas ve samimiyetle takdim ettiğimiz bu eser, hemen bir asra yaklaşan uzun ve bereketli ömrünün her safhası, binlerle harikaya sahne olan gönüller fatihi Büyük Üstad Bediüzzaman Said Nursi'ye, onun yüz otuz parçadan ibaret olan Risale-i Nur külliyatına ve ahlak ve faziletleri, ihlas ve samimiyetleri, iman ve irfanları ile hayatın her safhasında sadece bir ülkeye değil, bütün insanlık alemine tertemiz örnekler vermekte devam eden nur talebelerine aittir. Bir kitabın mukaddemesini o kitabın hülasası diye tarif ederler. Halbuki her mevzu müstakil bir esere sığmayacak kadar derin ve geniş olan bu muazzam kitabın muhteviyatını böyle birkaç sayfelik mukaddemeye sığdırmak kabil midir? Bugüne kadar acizane yazdığım manzum ve mensur yazılarımın hiçbirisinde bu kadar acz ve hayret içerisinde kalmamıştım. Binaenaleyh bu eseri derin bir zevk, ilahi bir neşe ve coşkun bir heyecanla okuyacak olanlar hayranlıkla görecekler ki Bediüzzaman çocukluğundan beri müstesna bir şekilde yetişen ve bütün ömrü boyunca ilahi tecellilere mazhar olan bambaşka bir alim ve mümtaz bir şahsiyettir. Ben bu büyük zatı, eserlerini ve talebelerini inceden inceye tetkik edip de o nur aleminde hissen, fikren ve ruhen yaşadıktan sonra büyük ve eski bir Arap şairinin bir beytiyle çok derin bir hakikati ifade ettiğini öğrendim.
Bütün alemi bir şahsiyette toplamak Cenab-ı Hakk'a zor gelmez. Gayesinin ulviyetinden, davasının ihtişamından ve imanının azametinden feyz-ü ilham alan bu kutbun cazibesine takılanların adedi günden güne çoğalmaktadır. Akıllara hayret veren bu ulvi hadise, münkirleri kahrettiği gibi, müminleri de şad ve mesrur eylemekte devam edip gidiyor. İmanlı gönüllerde manevi bir rabıta halinde yaşayan bu ilahi hadiseyi büyük bir mücahit, kalpleri vecd içinde bırakan bir üslupla bakınız nasıl ifade ediyor. Ahlaksızlık çirkefinin bir tufan halinde her istikamete taşıp uzanarak her fazileti boğmaya koyulduğu kara günlerde onun yani Bediüzzaman'ın feyzini bir sır gibi kalpten kalbe mukavemeti imkansız bir hamle halinde intikal eder görmekle teselli buluyoruz. Gecelerimiz çok karardı ve çok kararan gecelerin sabahları pek yakın olur. Evet, bir sır gibi kalpten kalbe mukavemeti imkansız bir halde yayılıp dağılan bu nurun memleketin her köşesinde feyz-ü tesirini görenler hayret ve dehşetler içinde sormaya başladılar. Şöhreti memleketimizin her tarafını kaplayan bu zat kimdir? Hayatı, eserleri, meslek ve meşrebi nedir? Tuttuğu yol bir tarikat mı, bir cemiyet mi, yoksa siyasi bir teşekkül müdür? Bununla da kalmadı. Derhal gerek idari ve gerek adli çok mühim takipler ve pek ciddi tetkikler, uzun ve müselsel mahkemeler cereyan etti. Neticede bu ilahi tecellinin gönüller ülkesine kurulan bir iman ve irfan müessesesinden başka bir şey olmadığı tahakkuk edince, adaletin ilahi bir surette tecellisi şu şekilde zuhur etti. Bediüzzaman Said Nursi ve bütün Risale-i Nur eserlerinin beraeti kararı resmen ilan edildi ve artık ruhun maddeye, hakkın batıla, nurun zulmete, imanın küfre her zaman galebe çalacağı, ezelden ebede değişmeyecek olan ilahi kanunların başında gelen bir hakikat olduğu güneşler gibi belirdi. Herhangi bir iklimde zuhur eden bir ıslahatçının mahiyet ve hakikatını, sadakat ve samimiyetini gösteren en gerçek miyar, davasını ilana başladığı ilk günlerle muzaffer olduğu son günler arasında ferdi ve içtimai, uzvi ve ruhi hayatında vücuda gelen değişiklik farklarıdır derler.
Mesela o adam ilk günlerde mütevazi, âli cenap, feragat ve mahviyetkar, hülasa bütün ahlak ve fazilet bakımından cidden örnek olan gayet temiz ve son derecede mümtaz bir şahsiyetti. Bakalım cihadında muzaffer olup hislerde, emellerde, gönüllerde yer tuttuktan sonra yine o eski temiz ve örnek halinde kalabilmiş mi? Yoksa zafer neşesiyle birçok büyük sanılan kimseler gibi yere göğe sığmaz mı olmuş? İşte büyük küçük herhangi bir dava ve gaye sahibinin mahiyet ve hakikatını, şahsiyet ve hüviyetini en hakiki çehresiyle aksettirecek olan en berrak ayna budur. Tarih boyunca bu müthiş imtihanı kazanmanın şaheser misalini evvela peygamberler ve bilhassa Sultanül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sonra onun halife ve sahabeleri ve daha sonra onların nurlu yolunda yürüyen büyük zatlar vermişlerdir. Peygamber Efendimiz şu el ulemâ'u varasetül enbiya, yani alimler peygamberlerin varisleridirler. Hadis-i şerifleriyle alim olmanın pek kolay bir şey olmadığını icazkâr belagatleriyle beyan buyuruyorlar. Zira madem ki bir alim peygamberlerin varisidir, o halde hak ve hakikatin tebliğ ve neşri hususunda aynen onların tutmuş oldukları yolu takip etmesi lazımdır. Her ne kadar bu yol bütün dağ, taş, çamur, çakıl, uçurum, daha beteri takip, tevkif, muhakeme, hapis, zindan, sürgün, tecrit, zehirlenme, idam sehpaları ve daha aklı hayale gelmeyen nice bin zulüm ve işkencelerle dolu da olsa. İşte Bediüzzaman yarım asırdan fazla o mukaddes cihadı ile bütün ömrü boyunca bu çetin yolda yürüyen ve karşısına çıkan binlerle engeli bir yıldırım süratiyle aşan ve peygamberlerin varisi olan bir alim olduğunu ameli bir surette ispat eden bir zattır. Kendisinin ilmi, ahlaki, edebi birçok fazilet ve meziyetleri arasında beni en çok meftun eden şey, onun o dağlardan daha sağlam, denizlerden daha derin, semalardan daha yüksek ve geniş olan imanıdır. Rabbim, o ne muazzam iman, o ne bitmez ve tükenmez sabır, o ne çelikten irade, hayal ve hatıralara ürpermeler veren bunca tazyik, tehdit, tazif ve işkencelere rağmen o ne eğilmez baş, ne boğulmaz ses ve nasıl kısılmaz nefestir.
Büyük İkbal'in heyecanlı şiirlerinden aldığım coşkun bir ilham neşesiyle vaktiyle yazdığım Mücahit unvanını taşıyan bir manzumede aşağıdaki mısraları okuyanlardan belki şairane bir mübalağada bulunduğumu söyleyenler olmuştur. Lakin şu mukaddemesini yazmakla şeref duyduğum şaheseri okuyanlar vecde dolu bir hayranlıkla anlayacaklar ki Allah'ın ne kulları varmış. Eğer bir iman kemalini bulursa neler yapar ve ne harikalar doğururmuş. Bir azm eğer iman dolu bir kalbe girerse, insan da o imandaki son sırra ererse, en azgın ölümler ona zincir vuramazlar, volkan gibi coşkun akıyor durduramazlar. Rabbimden iner azmine kuvvet veren ilham, peygamberi rüyada görür belki her akşam. Hep nur onun iman dolu kalbindeki mihrap, kandil olamaz ufkuna dünyadaki mehtap. Kar kış demez, irkilmez, üzülmez, acı duymaz. Mevsim bütün ömrünce ılık gölgeli bir yaz. Cennetteki alemleri dünyada görür de, mahvolsa eğilmez sıra dağlar gibi derde. En sarp uçurumlar gelip etrafını sarsa, ay batsa, güneş sönse, ufuklar da kararsa, gökler yıkılıp çökse yolundan yine dönmez. Ruhundaki imanla yanan meşale sönmez. Kalbinde yanardağ gibi iman ne mukaddes. Vicdanına her an şunu haykırmada bir ses. Ey yolcu, şafaklar sökecek durma, ilerle. Zulmetlere kan ağlatacak meşalelerle. Yıldızlara bas, çık yüce alemlere yüksel. İnsanlığı kurtarmaya cennetten inen el. Sanki bu mısralar iman kahramanı büyük mücahit Bediüzzaman Hazretleri için yazılmış. Zira bu yüksek sıfatlar hep onun sıfatlarıdır. Cenab-ı Hak şu ayet-i kerimede bakınız mücahitlere neler vaat ediyor. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Meali şerifi, bizim uğrumuzda mücahede edenlere mutlaka yollarımızı gösteririz ve hiç şüphe yok ki Allah muhsinlerle, Allah'ı görür gibi ibadet eden mücahitlerle beraberdir. Demek ki iman ve Kur'an uğrunda candan ve cihandan geçen mücahitlere büyük Allah hakikat ve hidayet yollarını göstereceğini vaat buyuruyor. Haşa, Cenab-ı Hak vaadinde hulfetmez. Yeter ki bu azim vaadi ilahiyi icap ettirecek şartlar tahakkuk etsin.
Bu ayeti kerime üstadın karakter ve şahsiyetini tahlil hususunda bize nurdan bir rehber oluyor ve o nurun billur ışığı altında artık en ince çizgileri ve en hassas noktaları görüp sezebiliyoruz. Zira madem ki bir insan Cenab-ı Hakk'ın hıfz-ı himayesinde bulunmak nimetine mazhar olmuştur, artık onun için korku, endişe, üzüntü, yılma, usanma vesaire gibi şeyler bahis mevzu olamaz. Allah'ın nuru ile nurlanan bir gönlün semasını hangi bulutlar kaplayabilir? Her an huzuru ilahide bulunmak bahtiyarlığına eren bir kulun ruhunu hangi fani emel ve arzular, hangi zavallı teveccüh ve iltifatlar ve hangi pespaye gaye ve ihtiraslar tatmin, teskin ve teselli edebilir? Allah'tır onun yârı, mürebbisi, velisi, andıkça bütün nur oluyor duygusu hissi, yükselmededir marifet iklimine her an, bambaşka ufuklar açıyor ruhuna Kur'an. Kur'an ona yad ettiriyor bezmi elesti, aşık o tecellinin ezelden beri mesti. İşte Bediüzzaman böyle harikalar harikası bir inayete mazhar olan mübarek bir şahsiyettir. Ve bunun içindir ki zindanlar ona bir gülistan olmuş, oradan ebediyetlerin nurlu ufuklarını görür. İdam sehpaları birer vaaz-ı irşat kürsüsüdür. Oradan insanlığa ulvi bir gaye uğrunda sabr-ı sebat, metanet ve celadet dersleri verir. Hapishaneler birer medrese-i Yusufiye'ye inkılap eder. Oraya girerken bir profesörün üniversiteye ders vermek için girdiği gibi girer. Zira oradakiler onun feyz-ü irşadına muhtaç olan talebeleridir. Her gün birkaç vatandaşın imanını kurtarmak ve canileri melek gibi bir insan haline getirmek onun için dünyalara değişilmez bir saadettir. Böyle bir yüksek iman ve ihlas şuuruna malik olan insan, hiç şüphesiz ki zaman ve mekan mefhumlarının faniler üzerinde bıraktığı yaldızlı tesirleri kesif madde aleminde bırakarak, ruhu ile maneviyat aleminin pırıl pırıl nurlar saçan ufuklarına yükselmiş bir haldedir. Büyük mutasavvıfların fena fillah, beka billah diye tarif ve tavsif buyurdukları yüksek mertebe işte bu kutsi şerefe nail olmaktır. Evet, her müminin kendine mahsus bir huzur, huşu, tefeyyüz, tecerrüt ve istirak hali vardır. Ve herkes iman ve irfanı, salah ve takvası, feyiz ve maneviyatı nispetinde bu ilahi hazdan feyizyab olabilir. Lakin bu güzel hal, bu tatlı visal ve bu emsalsiz haz, geçen ayet-i kerimedeki ihsan erbabı olan o büyük mücahitlerde her zaman devam ediyor.
Ve işte onlar bu sebepten dolayıdır ki Mevla'yı unutmak gafletine düşmüyorlar. Nefisleriyle arslanlar gibi bütün ömürleri boyunca çarpışıyorlar ve hayatlarının her lahzası en yüksek terakki ve tekamül hatıraları kaydediyor. Ve bütün varlıkları o cemal, kemal ve celal sıfatlarıyla muttasıf olan Rabbul Âlemîn'in rızasında erimiş bulunuyorlar. Mevla bizleri de o bahtiyarlar zümresine ilhak eylesin. Amin.